Kaya Bey buyurun.
Kaya Temel Diliş Postası. Hocam benim sorum Sacha üzerine olacak. E, transfer tekliflerinin olduğu söyleniyor oyuncuya. Takımda ayrılacak mı? E, nedir? Ve şunu da eklemek istiyorum. Mertens bu akşam takımın beyni gibiydi sahada. Onun performansını nasıl buluyorsunuz?
Evet. Ya Sacha bizde devam edecek. Onunla ilgili e, herhangi bir e, düşüncemiz yok. Zaten şu anda e, takımımızın e, performansı olarak bugün de bunu gördük. E, en iyilerinden biriydi. Sacha bizde devam edecek. E, onun dışında Mertens tabii ki geçen hafta oyuna girdikten sonra da e, etkisini hissettik. Bu hafta da özellikle e, maç boyunca yarattığımız pozisyonlarda sadece toplu oyunda değil, topsuz oyunda da iyi şeyler yaptı. E, Mertens'in performansından mutluyuz. Onun için aslında e, tabii ki çok geç katıldı bize. E, takımsızdı, e, özel hocayla çalıştı. Yani şu anda belki yüzde altmışında, yani yüzde yüzünü yakaladığımızda bizim için çok daha önemli bir oyuncu olacak.
Başka soru var mı? Yoksa eğer teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
Teşekkürler, sağ olun.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.